Arkadaşlar selam, yeni bir videodan herkese merhaba. Bugün sizlerle klasgame üzerinden GB satacağız. Bunu yapmanız için öncelikle Klasgame'de bir üyeliğinizin olması gerekiyor. Açıklamaya bırakacağım linkten kayıt olabilirsiniz. Kayıt olduktan sonra ana sayfada şurada aşağıda Knight Unity girdiğinizde buraları da inceleyebilirsiniz. Karakter pazarı, item pazarı vesaire. Biz Gold Bar'a gireceğiz. Aşağıda 10 GB'lik satış fiyatı sitenin 90 TL, alışı 80 TL. Bizim elimizde 20 GB var. Şöyle iki tane yapalım. 1600 TL. Kabul ediyorum. Şuraya nickimizi yazacağız. A'sını da koyalım. Satış işlemini başlatalım. Şu aşağıda çıktı. Teslimat bölgesi yazıyor. Trade atmanız bekleniyor diyor. Şöyle gidiyoruz. RS1 Camp 1 Inostus yanına doğru gidiyoruz. Şöyle GB'leri göstereyim. 20 GB'yi hemen teslim edeceğiz. Klasgame'i gördük burada. Trade atmadan önce GB'si de var üstünde. Ben mi atamıyorum? Şimdi atabildik. Klasgame. Şöyle 10, 20. Üstünde zaten miktarlar yazıyor. Onayladık. Şimdi paramız şu an 0 TL. Paramızın düşmesini bekliyoruz. Ne kadar sürede düşecek? Beklemedeyiz. Bakın paramız hemen düştü. Şöyle yukarıda 1600 TL. Hayırlı uğurlu olsun. Sizler de GB satışını bu şekilde hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Kedex bir ay süresiz alacağız dedi. 2 aydır. Neredeyse 2 ay oldu. Hani 1,5 aydır. 2 ay tam olmamıştır. Hala GB alıyor yani sözünde fazlasıyla durduğunu düşünüyorum. Düşünmekle de kalmıyorum. Görüyorsunuz zaten. GB alımları devam ediyor. Sizler de sayfaya güvenli bir şekilde satabilirsiniz. Buradan gelip bakiyenizde bakarsınız. Güzel item, güzel karakter. İstedikleriniz burada bol bol mevcut. Buradan kendinize bir şeyler alabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.